Genç, dinamik bir ekiple yol almanın avantajlarını yaşıyorum 2 yıldır. Kısa sürede geçen sene çok iş yapmıştık. Bu sene zamanı biraz daha uzattık. Daha rahat çalışalım diye. Ve yine geçen seneye yakın bir başarı elde etmiş olduk. Tabii bu bir ekip işi. Burada ben özellikle herkese teşekkür ediyorum ama birkaç kişiyi daha ön plana çıkartacağım müsaadenizle. Alperen Timuçin Sönmez, bugün de zaten yaklaşık bir 1000 kişinin önünde kendisine teşekkür etmiştim. Şimdi bir 100 kişinin önünde teşekkür edeyim, 1100 olsun. Tek kişilik dev ordu gibi. Kendime de şöyle bir pay biçeyim. Lisansta da benim öğrencimdi. Ahmet nerede? Ahmet Ünlü. Ahmet nerede? Heh, Ahmet Ünlü lisanstan öğrencimdi. Oğuzhan Danış lisanstan öğrencim değildi ama sonradan yakaladım. Yani lafı şuna getireceğim. Çekirdekten alıyorum, yetiştiriyorum. Bugünler hesap ettik. Rektör yardımcısı olacağımı işte 15 sene öncesinden planlamıştım. Ve bugünlere yatırım yaptım ve karşılığını da almış oldum. Alperen'e özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçteki katkılarından dolayı. Sen 3. döneme hazırlanmaya başla şimdiden. Ayrıca yine direkt bana baktı. İsmail Kılıç hocamıza da teşekkür etmek istiyorum. Onu da yorduk. Yani biz sempozyumlarda dikkat ederseniz farklı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bu seneki sempozyum teması sürdürülebilirlik. Buna uygun olarak ben şey dedim. Acaba bu kullanılmış ahşaplardan vesaire isimlik yapabilir miyiz? Veya işte telefon tutucusu yapabilir miyiz vesaire. Tema sürdürülebilirlik ya. Sonradan biraz daha araştırdık. Yapılamadı. Fakat İsmail Hocam dedi ki ben size dedi çok güzel efendime söyleyeyim isimlikler yaparım dedi, plaket yaparım dedi, telefon tutucusu yaparım dedi. Ve sağ olsun ciddi emek vererek bize bu konuda destek sağladı. Yine öz kaynaklarımıza başvurduğumuz diğer bir konu da yeme içme kısmı. Orada da yine Yozgat Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğretim görevlisi hocalarımız ve öğrencilerimiz sağ olsunlar bize bugün fuaye alanda ikram ettiğimiz işte çiğ köftesinden tutun da işte diğer kurabiye, pasta vesaire onları yaptılar. Yani tamamen öz kaynaklarımızla bunları finanse etmiş olduk. Yozgat MYO Müdürü Mustafa hocamıza, Özdemir'e yine teşekkür ediyorum. O kısmı güzel organize etti. Ve planlarımız çerçevesinde de yetiştirebildik. Onun dışında Meslek Yüksekokulu müdürlerimiz, şuradan başlayayım, nereden başlayayım? Dağınık bir şekilde oturmuşsunuz, göremiyorum. Orada Furkan'ı gördüm, parlıyor.
Başka kim vardı? Heh, evet, fırça yemeyeyim hemen. Nurcan'la Canan hocamız sağ olsunlar. Onların da ciddi anlamda katkıları oldu. Emre burada değil değil mi? Yerköy. Emre'ye de teşekkür ederim. Alperen hocamız, Mertcan, Halef Selef. Mertcan da çok büyük katkılar olmuş. O da aramızda. Alperen de bıraktığın yerden devam ediyor. Ona teşekkür ederim. Başka? Tolga nerede? Hanayoğlu. Ha, o doktor oldu. Değil mi? Tolga doktor oldu. Cezasını da keselim. Tolga Hanayoğlu arkadaşın doktorasını bitirdi. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun müdürü. Atladığım bir arkadaşımız kaldı mı? Ha, Tekin ya. Nerede? Ama kamufle olmuş, göremiyorum. Evet, Tekin hocamıza da teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında Kayseri'den Düzenleme Kurulu'na dahil ettiğimiz Veli Akel, Profesör Doktor, Erciyes Üniversitesi İktisadi ve İdari Fakültesi İşletme Bölümü Öğretim Üyesi ve Bölüm Başkanı. Ali Gezer, Kayseri Üniversitesi'nde Teknik Bilimler Yüksekokulu doçent kendisi ve benim işe beraber başladığım arkadaşlarım. Yani 5 Kasım 1998 yılında Ali, Veli, Ramazan Hocam, bir de Mustafa Koçer arkadaşımız vardı. Biz beraber başladık işe. Ali biraz sonra başladı ve beşimiz Yozgat'ta aynı evde kaldık. Sonra işte bizi ayırdılar teker teker. Ve arkadaşlarımız da düzenleme kurulunda bulunuyorlar. Ayrıca geldi buraya hem bildiri sundular hem de oturum başkanlığı yaptılar. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Kimseyi atlamak istemiyorum. Oğuzhan ve Ahmet, Oğuzhan Danış ve Ahmet Ünlü. Bu iki arkadaşımız da geçen sene, bu sene taşınır, ne bileyim kalite, aklınıza ne gelirse. Yani hani İsviçre çakısı örneği vardır ya. Yani ikisi her biri birer Türk çakısı. Yani hem nitelikli hem ahlaklı hem de çalışkanlar. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Ben bugün zaten sabah çok konuştum, hakkımı doldurdum. Çok fazla uzatmayayım. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah üçüncüsünde de yine bir araya geliriz. Sağlıkla, huzurla. Tekrar teşekkürler. Bir de Güngör Hocam, rektör yardımcımız, Profesör Doktor Güngör Yılmaz ve Yusuf Hocam, 40 yıllık Yozgatlı oldu artık kendisi. 1,5 yıl falan oldu ama. Ve Mustafa Kocakaya'mız genel sekreter, özellikle bugün öğlen yemeğinde çok büyük destekleri oldu.
Yani bakanımıza bugün işte yemek verdik. Biz hesapladık 20 kişi, geldi 110 kişi. O 90 kişi nereden geldi, nasıl geldi hala çözmüş değiliz. Herhalde bir iki tane kuzu gitmiştir.
Sevenimiz çok.
Kesinlikle. Mustafa Kocakaya hocamıza da, genel sekreterimize de bu öğlen yemeğindeki katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz sempozyum olarak. Atlamadığımız tabii. Hocamız da gelemedi. Evren hocamız da gelecekti, toplantısı varmış. O yüzden katılamadı. Yoksa aileyi tamamlayacaktık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sürüyoruz. Tek bisiklet ama. Bisikleti süren o, ben de o gidonun oraya oturdum. Kayseri'yi bilen bilir, Hisar Pastanesi sonrası kaldırımda gidiyoruz ama öyle böyle gitmiyoruz, tamam mı? Ve tersten gidiyoruz. Derken karşıdan bir tane teyze mi amcam hatırlamıyorum, elde poşetler. Biz sağa kaçtık, o sağa kaçtı. Biz sola kaçtık, o sola kaçtı derken kafa kafaya gireceğiz belli. Fren yapmak aklımıza gelmiyor neyse. Kadıncağız veya adamcağız poşetin birini bir tarafa attı. Diğerini öbür tarafa attı. En son kendini bir tarafa attı. Biz ortadan geçtik gittik. Bunun gibi daha neler neler. İkinci yıldır katılıyor. Bugün sunum yaptı. Dedi ki üçüncü yılda görüşürüz. Daha biz <laughs> organizasyon planlaması yapmadan cümlelerinden ben bunu çıkardım. Üçüncü yılda bekleriz. Mutluluk dileriz. Teşekkür.